yirmi üç Nisan kutlu olsun.
Sevinin küçükler.
Oley!
Övünün büyükler.
Yuhuu! yirmi üç Nisan kutlu olsun.
Hadi bakalım çocuklar, okuldaki yirmi üç Nisan törenine geç kalacaksınız.
Ee, babamlar nerede?
Ee, çok uykum var. Oo, Necati abi hala uyuyor.
Geç yatarsanız böyle olur Remzi.
Sağlıklı olmak için günde on saat uyumalısınız baba. Bu bilgiyi okuldaki Yeşilay Haftası'nda öğrenmiştik.
Evet, Yeşilay bizi iyi ve sağlıklı yaşam için bilgilendiriyor.
Aa, aa, uykusuzluktan gözlerim kapalı kalmış.
Uykunu almazsan bastonu alırsın. Ne?
Oh, şimdi uyandım işte. Evet, kahvaltılık cips ve gofretlerimi alayım.
Yok öyle bir şey. Kahvaltıda sağlıklı beslenmelisiniz.
Sağlık ve eğlenceyi aynı anda gösterirsen anlaştık dostum.
O zaman iyi izle. Hop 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 yakala.
İşte bu oldu.
Hadi hadi, kahvaltınız bittiyse hemen arabaya binelim. Oy, hala uykusuzum, önümü göremiyorum.
Bence bisikletle gidelim. Hem temiz hava alırız hem de spor yapmış oluruz.
O zaman herkes muhteşem bisikletlere. Baba aç gözünü, önüne bak.
Ay, bir daha geç yatarsam iki olsun. Neyse, yirmi üç Nisan için yapacağın konuşmaya hazır mısın Canan?
Evet baba.
Ne yapacağız şimdi? Arabam çalışmıyor.
Evet, yardım Ne yapacağız şimdi?
Bir şeyler yapmamız lazım.
Bu sular da ne?
Otobüs hararet yapmış. Ferahlamak için suya giriyor galiba.
Saçmalama Necati. Yolu su basmış.
İmdat!
Eyvah! Böyle giderse otobüsteki yabancı öğrencileri yirmi üç Nisan törenine yetiştiremeyeceğim.
Hmm.
Neyse çocuklar, biz kaldırımdan yolumuza devam edelim.
Baba dur! Yabancı öğrenciler bizim okuldaki törene katılmak için gelmişler. Onlara yardım etmeliyiz.
Evet, bugün hepimizin bayramı. Onları geride bırakamayız.
Haklısınız çocuklar. Öyleyse gidip suyun nereden geldiğine bakalım.
Oh ne güzel, tatil ayağıma geldi. Ana, ayağıma bir şey geldi hakikaten. Aa, deniz keçisi bu.
Yıkanmak gibisi yok. Suyu çok severim, çok.
Hoppala, ne yapıyorsun Tanju?
Bedava su buldum, yıkanıyorum Remzi.
Yıkanmak, temiz olmak çok önemlidir Tanju abi. Ancak su israfı da bir o kadar kötüdür.
Haklısın Canan ama suyu ben açmadım, vanası bozulmuş.
İşte bununla vanayı tamir edebilirim. Kepçe adam. İşte. <laughs>
Oley!
Sular azaldı.
Evet, tatil buraya kadarmış. Necmi, kaldırıma kadar ittirir misin beni?
Al sana.
Aa!
Hı? Eyvah! Törene geç kalacağız. Bisikletle asla yetişemeyiz.
Hadi hadi atlayın otobüse. Biz de aynı yere gidiyoruz.
Hadi hadi, Koşun.
Hadi binelim, tamam. Merhaba arkadaşlar. Hepiniz Türkiye'ye hoş geldiniz.
Hey! Hello!
Guten Morgen.
Hola. Her yer çok muhteşem görünüyor. Şuna baksana.
Her yer bayağı güzel görünüyor.
Çok heyecanlıyım.
Çok güzel.
Yeşilay Mavi Kırlangıç dergisinin son sayısı çıktı. Şimdi tüm bayilerde.
Oo, kapağı çok güzelmiş. Teşekkürler.
<clears throat> yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmide Türkiye Büyük Millet Meclisi açılmıştır. bin dokuz yüz yirmi dokuz yılında ise Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk de bu bayramı bütün çocuklara armağan etmiştir. yirmi üç Nisan kutlu olsun.
Oley!
En büyük bayram bu bayram herkese kutlu olsun.
Çok büyük bayram bu bayram herkese mutlu olsun.